Neyini açıklayacaksın lan? Neyini? Hain köpek. Seni gökte ararken yerde buldum lan. Demek bunlar senin çocukların ha. Demek sen o köpeksin ha. Beyaz pitbull Jack dedikleri bu değil mi? Terminatör senin baban. Yani benim abim. Yıllarca bir beyaz pitbull aradım durdum şehirde. Arena dövüşleri yapan. Demek bu benim abim ha?
Kardeşim. Kardeşim bekle. Hiçbir şey bildiğin gibi değil.
Kes lan sesini, kes! Senin yüzünden annemiz öldü lan. Senin yüzünden annemiz öldü. Çocuklar, ben bu babanızı şimdi burada yok edeceğim. Çünkü o benim annemin katili. Beşten geriye say lan. 5, 4, 3, 3, 2, 1, 0.
Kratos. Kratos hayır. Bekle. İsmin buymuş sanırım. Kratos. Kratos bilmediğin şeyler var. Kratos. Lan hayır. Babama dokunmana izin veremem. Uzak dur. Uzak dur Kratos. O benim babam. Hayır. Kratos sakın. Sakın diyorum. Oraya her ne kadar kötü bir adam olsa da o benim babam. Ve hikayeyi bir kez de ondan dinleyeceğiz. Yoksa sana hayatta... Ya ben Terminator olarak asla gücümü ayarlayamıyorum. Önce videonun girişini yapalım, ondan sonra <laughs> konuşalım. Oğlum Kratos'un ölmemesi gerekiyor lan. Lan Terminator ne kadar güçlü sürüyor arkadaşlar. Böyle bir şey yok. Kur'an çarpsın bak. Ölmemesi lazım. Normalde var ya Kratos'un canı çok yüksek oyunda. Ama Kratos ölüyor. Niye biliyor musunuz abici? Çünkü sen çok güçlüsün. Çünkü senin çok özel eğitimlerin var. Ya da şey Terminator karşıdaki çok zayıf. Ya da 3169. Pardon o şey kapının şifresi <laughs> ona kalan. Ya şey videonun giriş vakti geldi bence. Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ahmet. Bugün sizlerle birlikte GTA 5'te Pitbull'un hayatında bomba bir videoyla daha karşınızdayım. Arkadaşlar Kratos'un ölü yattığına bakmayın. Birazdan kendisi kalkacak ve bize öyle şeyler anlatılacak ki resmen Kratos'un bir önceki anlattığı şeylerin doğru olup olmadığını öğreneceğiz. Arkadaşlar bu sefer geçmişe tekrardan gidiyoruz ama Beyaz Pitbull Jack'le Kratos'un anılarını birleştiriyoruz ve karşılaştırıyoruz. Arkadaşlar hikayeyi Jack'ten dinleme vakti geldi. Şayet olayların ne olduğunu ya da ne bileyim Pitbull'un hayatını hiç izlemediyseniz falan hemen sağ üst köşeye bakın ve oradan bu muhteşem seriye başlayın arkadaşlar. Bence çok seveceksiniz hiç izlemediyseniz. Şayet biliyorsanız zaten biliyorsunuzdur. Ama bölüm kaçırdıysanız da oradan bakın. Arkadaşlar bugün manyak bir bölüm geliyor. Bakalım hikayenin nasıl neymiş, neler olmuş. Beyaz Pitbull Jack gerçekten kötü bir köpek mi? Yani Kratos'un anlattığı gibi bir şey var mı? Hadi izleyip duyalım.
Teşekkürler oğlum. Teşekkürler. Ejder ısırığıyla beni kurtarmamış olsan bu kardeşim beni parçalayacaktı. Evlatlarım, biliyorum. Şu anda babanızın kötü bir adam olduğunu düşünüyorsunuz. Babanızdan nefret ediyorsunuz değil mi? Evet, nefret ediyoruz. Ne kadar iğrenç bir adamsın ya. Yazıklar olsun. Boyun posun devresi. Puh, beyaz pitbull Jack. Lan eşşoğlu eşek Mike. Daha hikayeyi dinlemeden, benim tarafımı anlamadan nasıl bana böyle hakaretlerde bulunursun? Terminatör, Kaos, sizler benim akıllı evlatlarımsınız. Ben böyle bir şey yapar mıyım sizce? Vallahi normal şartlarda yapmazsın ama baba. Amcamı bizden saklamışsın mesela. Bir amcamız olduğunu bilmiyorduk. Nedir bu işin aslı? Ya sen de anlatırsın, amcamın hikayesiyle karşılaştırırız ya da sadece amcama inanırız. Yani seçim senin. Vallahi şahsen ben amcamı daha yeni tanımama rağmen sevdim. Yani babamın yalancı olduğunu düşünüyorum. Ben amcamın tarafındayım.
Aferin amcasının dövmelisi. Sen akıllı birine benziyorsun. Seni sevdim. Zaten zeki de konuşuyorsun. Terminatör, senin seçimin ne yönde?
Anam, benim seçimim falan yok lan. Benim seçimim falan yok. Kusura bakma Kratos. Yani yıllar sonra ortaya çıkmışsın gelmişsin. Sana amca diyecek halim yok. Ben abim gibi değilim. Ha, Kaos abim gibi de değilim gerçi. Yani iki hikaye duyacağım diye böyle oturmam babamın karşısındaki büklüm. Lan baba, anlat hikayeyi. Kratos doğru mu söylüyor? Gerçekten de anneni ölüme mi terk ettin? Neler anlattı bu hayvan bize biliyor musun sen? Nerede misin Terminatör? Ben hemen özet geçeyim. Baba bak şimdi bunlar oldu, görüyor musun? Hop! Lan! Sen az önce bütün bölümü 10 saniyede özetledin mi? Oğlum! Lan oğlum lan biz onu video yaptık insanlar izlesin diye. Sen niye 10 saniyede özetledik? Gerçi onu nasıl anlayacaksınız? Neyse. Babacım anlat. Anlatacağım evlat, anlatacağım. İçinizden en azından makul olan evlatlarım olduğu için gurur duyuyorum. Mike'ın aksine. Kardeşim Kratos, sen de yaklaş. Hikayeyi yanlış hatırlıyorsun. Muhtemelen küçüklüğünden kaynaklı ve yaşadığın travmadan kaynaklı. Terminatör, hikayenin aslı şöyle. Kratos benim kardeşim. Lakin aynı anneden doğmadık Terminatör. Kratos benim babamın diğer karısından kardeşim. Yani anlayacağın benim annemle Kratos'un annesi bir değil. Benim annemi size hiç anlatmamıştım. Lakin benim annem normal bir pitbull değildi. O niyam? O ne demek lan baba? Normal bir pitbull değildi. Nasıl yani? Terminatör, benim annem senin rahmetli evladın ve şu anki küçük evladın Korsan Junior'a benziyordu. Yani benim annem bir benekli pitbull'du. O niyam? Bir benekli pitbull mu? Nasıl lan? Bir dakika bir dakika. Yani şimdi senin annen Benim oğlum korsan gibi miydi? Demek benim oğlum o yüzden öyle doğdu. Herhalde Terminatör. Kanında olmayan bir renk nasıl çıksın ha? Evladının niye öyle olduğunu hiç düşünmedin mi? Ya sen Kaos? Senin Venom niye öyle çıktı? Ben hiç düşünmedim babacım. Ben hiç sorgulamadım. Allah'ın hükmü yani, ne yapalım babacım? Allah vermiş. He? Oğlum tamam orası öyle de. Sonuçta gen diye de bir şey var değil mi? Yani genetikten geliyor bunlar. Neyse sen cahilsin. Terminatör sen daha böyle açık görüşlüsün. Oğlum şimdi mevzu şu. Benim annem ve babamız yani Karabela bir birliktelik yaşamışlar. Ve ondan kısa süre sonra babam Karabela beni annemin yanından çalıp bayağı bildiğin Kratos'un annesinin yanına getirmiş. Yani istemiş ki ben onun evladı olayım. Beni de o büyütsün. Nasıl yani? Nasıl yani? Bir dakika. Şimdi dedem senin annenle birlikte olmuş. Sen yavru olarak olmuşsun. Sonra seni annenden çalmış ve Kratos'un yani amcamın annesine mi getirmiş baksın diye? Evet Mike, evet. Doğru anladın. Yani bizim annelerimiz hiçbir olmamıştı. Hatırlıyor musun Kratos o günü?
Ben hatırlamıyorum. Ben böyle bir şey hatırlamıyorum.
Hatırla Kratos, hatırla. Gözünün yara olduğu o günü hatırla. Niye yara oldu sanıyorsun? Ben en iyisi anlatayım geçmişi. Terminatör, işte o bahsettiğim gün babam annemin yanından beni çalıp bayağı bildiğin Kratos'un annesinin yanına götürdü. Yani onların şimdiki evine. Babam işte beni yaptıktan bir iki ay sonra falan gitmiş Kratos'un annesiyle de beraber olmuş. Ve beni Kratos'ların evine getirdi. İkisinin tartıştığını hatırlıyorum Terminatör. Havlıyordu Kratos'un annesi ve diyordu ki: Bu çocuk benim değil, kalamaz. Anlıyor musun Karabela, kalamaz. Gitmişsin başkasından peydahlamışsın. Yazıklar olsun, beni kandırdın. Bekarım dedin. Bekarım kızım, bekarım zaten. Allah Allah. Bekarım yani. Ben ne seninle evliyim ne de o kızla. Yani kusura bakma. Oldu öyle bir şey. Ben artık seni seviyorum. Havlayıp durma. Aile kurduk beraber artık, tamam mı? Senin yanında yaşayacağım. O kızı bıraktım. Ya yürü git ya, yürü git. Ne bırakması? O sende bir şey bırakmış. Resmen yavru getirdin bana bir tane. Beni aldatmışsın. Hayır hayır, seni aldatmadım. Teknik olarak baktığında seni onunla değil, onu seninle aldattım. Yani sen aldatılan kişi olmuyorsun. Aldatan kişi oluyorsun. Ya ne saçmalıyorsun sen hayvan herif. Boğazında kalsın, gözüne dizine dursun. Allah'ın belası, Allah'ın belası.
Bir de getirmişsin kocaman hayvanı. Kaç aylık bu ya? Benim oğlumu yok eder bu hayvan.
Saçma sapan konuşma hatun ya. Görmüyor musun? Ne güzel oynuyorlar işte. Hiçbir şey olmaz. Bana bak ufaklık. Ben senin abinim. Bana abi diyeceksin. Yoksa seni döverim, tamam mı? Bundan sonra bütün mamalarım benim.
Ya yürü git ya. Nereden sen benim abim oluyorsun? Sen yabancısın, tamam mı? Sen el...
Lan Beyaz! Beyaz ne yapıyorsun?
Ay öldürdü. Öldürdü yavrumu. Görüyor musun?
Sakin ol ya, sakin ol, Allah Allah, sakin ol. Ruah! Ne yapıyorsun lan? Ne yapıyorsun? Eşşoğlu eşek. Böyle mi eğittim ben seni ha? Ne dedim sana? Üvey kardeş dedim. Cici kardeş dedim.
Ben istemiyorum baba. Ben istemiyorum. Ne oldu ya? Ne oldu benim oğluma? Ne oldu? Allah belanı versin Karabela. Nereden getirdin bu uğursuz hayvanı? <gasps> Oğlum. Küçüğüm. Gözü gitmiş Karabela.
Yok ya, gitmemiştir, Allah Allah, gitmemiştir. Nereye gidecek? Alt üstü ufak bir çizik.
Ya ne ufak bir çiziği. Şuna bak. Oğlumun gözü çıkmış resmen.
Abartma abartma. Çocuk bunlar. Oynaşırlar geçerler. Alışırlar. Ben birkaç güne geleceğim hatun, tamam mı? İkisine de iyi bak.
Ya dalga mı geçiyorsun Karabela? Allah belanı versin. Allah belanı versin. Oğlum. Oğlum. Bekar bildiğim adam resmen beni kandırmış. Üstelik gitmiş başka birinden çocuk yapmış. Onu benim yanıma getirmiş. Şimdi de o çocuk oğlumun gözünü çıkardı. Allah kahretsin ya. Ben buna gidecek ne yaptım?
İşte Kratos'un annesinin haklı olduğu tek bir an var Terminator. O da burası. Kratos'un annesi haklıydı. O bunu hak etmemişti. Lakin babam hayatı hızlı yaşayan bir köpekti. Ve maalesef ki Kratos'un annesini kandırmıştı. Yani hem duygusal yönden hem de maddi yönden. Oynayam, bu sefer de dedem kalleş çıktı. Dedem! Ulan yaptığı işe bak ya. Kratos, sen bunları hatırlıyor musun?
Ben bilmiyorum. Ben çok küçüktüm yani. Hatırlamıyorum.
Küçük değildin kardeşim, küçük değildin. Sadece olayın şokundaydın. Babamız kara belayı sen de deneyimlemiştin. Terminatör, hatırlıyor musun? Dedeni övüp övüp duruyordun. Övüp övüp duruyordun. Tren yollarında falan. Ben de sana diyordum ki beş para etmez hayvanın teki. İşte bu yüzden diyordum. Anladınız mı? Hepinize söylemiştim. Yani dedenizin kara kaşına kara gözüne o kadar arkasında belalı adam yoktu. Yani o Rottweiler çetesi falan boşuna peşine düşmedi. Yani babam başına gelen çoğu şeyi hak etmiştir. Yani çete her ne kadar haksız yere babamı öldürmüş olsa da intikamını alsak da mutlaka babam bir yamuk yapmıştır. Mutlaka. İşte bile babacım. Dedem benim aslan gibi adammış, tamam mı? Adam gibi adam. Dedem yamuk yapmaz babacım. Rottweiler'lar kötüydü, hepsini öldürdük.
He?
Bundaki bu dedesine olan teslimiyet de beni öldürecek. Bu bir Terminator 2. Oğlum bak, canlı kanlı ilk şahitleri biziz olayın. Allah Allah. Dedemiz kötü bir hayvandı.
Bir dakika bir dakika. Diyelim ki bu dediğin gibi oldu. Peki annemi ölüme terk etmen, ona ne diyeceksin abi? Daha doğrusu üvey abi. Annemi ölüme terk ettin. Yoksa savunman şu mu? Ben üvey evladıydım. Bana ne?
Hayır sevgili kardeşim, hayır. Savunmam o değil. Olay dediğin gibi oldu zaten. Terminatör, yani anlattıkları kısmın devamı doğru. İşte ne bileyim annesinin beni evden kovması falan filan cart curt. Annesi beni evden kovdu ama kardeşim yanıma geldi. Ben o sırada dövüş yapmıyordum Terminatör. Ben o sırada bir çöp kenarında açlıktan ölmek üzereydim. O ne yam? Açlıktan ölmek mi üzereydin? Nasıl yani babacım? Sen dövüşlere gitmiyor muydun? Hayır Terminatör, hayır. Kratos'un hatırladığı köpek ben değilim. Babam Karabela. Dövüşlere giden de, annemi ihmal eden de oydu. Dur anlatayım.
Ya anne, nereye giderim ben bu yağmurlu havada? Beni ne diye sokağa atıyorsun ya? Tamam özür dilerim işte. Kardeşimin gözünü kazayla çıkarttım. Defol git. Gözüm görmesin. Az kalsın küçük kardeşin senin yüzünden kör olacaktı. Sen hep böyle yapıyorsun yaramaz beyaz. Hep böyle yapıyorsun. Ondan büyüksün diye sürekli onu dövüyorsun. Git birkaç gün sokakta yat da aklın başına gelsin.
İşte annem böyle deyince tabii ki abim resmen yıkıldı. Onun gözlerindeki yıkılmışlığı görüyordum. Abim çekip gitti. Abimin arkasından koştu.
Abi, abi, abi lütfen gitme. Abi sen anneme bakma abi. Abi lütfen, lütfen abi bizi bırakma abi.
Ne bırakması oğlum, ne bırakması? Annem resmen beni kovdu, görmüyor musun? Git dedi bana, git. Annem beni kovdu. Babam bizi terk etti. Bu hayatta hiçbir şey iyi gitmiyor küçük. Hiçbir şey iyi gitmiyor. Ben bu işleri kendim düzelteceğim. Ne yapmam gerektiğini biliyorum. Babamı bulmak için dövüşçü olacağım.
Hayır abi hayır. Sakın dövüşçü olma. Dövüşçü olursan babam gibi olursun. Bizi bırakır gidersin. Abi biz ne yaparız sonra? Evin en büyüğü sensin abi. Geçimimizi sen sağlıyorsun.
Kusura bakma küçük kardeş, kusura bakma. Onu annem beni evden kovmadan önce düşünecekti. Madem benim de evden gitmemi istiyor, ben de babam gibi giderim. Babamın niye bıraktığı belli oldu zaten. Kendine iyi bak ufaklık. Annemin yanında fazla kalma. Annem her şeyin en kötüsünü hak ediyor.
Deme abi öyle şeyler deme. O bizim annemiz abi. Abi nasıl bırakırsın beni? Küçük kardeşini ve anneni. Abi lütfen uzaklara gitme. Annem seni birkaç gün affeder. Abi.
Bırak gitsin hayırsızı, bırak. Onda adam olacak sıfat ne gezer.
O haylaz, yaramaz, yaptığı her işi berbat eden bir evlat. O senin gibi değil oğlum. Sen çok başarılı olacaksın. Abin gibi olmayacaksın. O it kopuk. Anne öyle deme. Abim iyi bir hayvan. İyi bir hayvan. Yanlışlıkla gözümü çıkartmaya çalıştı. Bilerek yapmaz. A benim masum oğlum. Hala işe yaramaz abisini savunuyor. Gel hadi gel. Düş önüme düş. Bırak abini gel. Evde yemek yiyelim. O da açlıktan sürünsün. Anne, anne. Merak etme. Abime gideceğim anne. Abime gideceğim. O bana yardımcı olur anne. O bana yardımcı olur. Gidip onu bulmam lazım. <coughs> Hayır oğlum, hayır. O yardımcı olmaz. O da tıpkı hain baban gibi. Hain baban gibi. İşe yaramazın teki. O senin üvey abin. Olsun anne, olsun. Babam aylardır yok ve abim bakıyor bize, unutma. Ben ona ısındım. Yani o bayağı yardımcı oldu bize. Bizi aç bırakmadı.
O niye ya? Bir dakika. Babacım, sen Karabelanın yokluğunda Kratos'a ve annesine mi baktın? Evet, baktım. Üstelik annesi beni kovana kadar köpek gibi çalıştım Terminator. Köpek gibi. Gerçek manada. Ne iş varsa yaptım. Ne iş varsa.
Ya bu pis köpek yine mi geldi kapıda yatıyor ya? Yemin ediyorum var ya. Bunun yüzünden müşterileri kaybedeceğiz. Müşterileri. Allah kaybetmesin. Şşt lan. Git buradan git. Seni istemiyorum. Uyuz it. Müşterilerimi kaçırıyorsun. Ya bir müşteri gelsin. Aha. Geliyor. Geliyor. Geldi.
Selam babalık. Merhaba. Benim benzine ihtiyacım var. Doldur.
Aa merhabalar efendim. Kusura bakmayın hiç benzinimiz kalmadı. Tankerler getirmedi. Bir bidon benzin var. Onu da satmıyorum efendim.
Öyle mi? Peki. O zaman ben içeriden bir yemek memek bir şeyler alayım ha. Ne dersin?
Aa olur tabii efendim. Alın alın. Paranız olduğu sürece istediğinizi alın.
Parayla olduğunu kim söyledi? Kaldır ellerini. Kaldır. Yoksa kafana sıkarım. İçerideki her şeyi bedava vereceksin. Benzini de vereceksin. Canını da vereceksin.
Ne olur ateş etme, ne olur ateş etme. Markete al, her şeyi al. Yeter ki canımı bağışla.
İşte Allah'ın işi. Ben iş ararken iş karşıma gelmişti Terminator. Tam o adama sıkacakken ben devreye girdim ve...
Aa! Rahat bırak insanı, rahat bırak. Merak etme insan, merak etme. Etkisiz hale getirdim. Etkisiz hale getirdim.
Demiştim. Ve insan bundan çok etkilenmişti.
Beni bekçi köpeği yapmıştı.
Seni bekçi köpeği yapıyorum. Sen bundan sonra benim buraları koruyacaksın ve beni hırsızlardan uzak tutacaksın. Sen adamsın. Senin adı bundan sonra Michael Jordan koyuyorum. Tamam mı Michael Jordan? Bundan sonra yapıştıracaksın Jordan. Yapıştıracaksın. Bu dükkanı korursan var ya, sana sabah akşam bir kasa biftek.
İşte bunu duyduktan sonra artık hayatımızın kurtulduğunu anlamıştım Terminatör. Çünkü babamız Karabela aylardır bize uğramıyordu ve ben ailemize bakmakla yükümlüydüm. Yani etraftan tavşan mavşan avlamak bir yere kadardı. Ben böyle böyle kardeşim Kratos'a ve onun annesine baktım.
Onu yap. Sen iyi hayvansın babacığım. Sen harbiden kötü hayvan değilsin lan. Sen çalışmışsın oğlum. Sen aile için çalışmışsın. Kratos, sen bunları hatırlıyor musun?
Hatırlıyorum. Evet. Ağzında hep bir biftek torbasıyla gelirdi. Bir marketin logosu vardı. Hatırlıyorum. Sanırım doğru söylüyor.
Herhalde doğru söylüyorum. Herhalde. Beni öyle bir anlattın ki sanki zalim benmişim gibi. Ben o gün çöp kenarında kırılırken sen babamdan yardım istemeye gittin. Babamdan. Çünkü benim durumumu biliyordun. Hatırlıyor musun çöp kenarına geldiğini?
Ben öyle bir şey hatırlıyorum.
Terminatör, annesi beni kovduktan sonra ne hikmetse bütün kısmetim kapanmış gibi işte artık alamıyordum. Petrol sahibi beni kovmuştu. Çöp kenarında yatıyordum. Açtım. O sırada Kratos geldi. Ve benden yardım istedi.
Abi, abi yardım etmen lazım. Yardım etmen lazım. Annem ölüyor.
İşte o sırada Kratos'un anlattığı o cümleyi söyledim Terminatör. En pişman olduğum cümleyi. Kratos bunu hak etmiyordu ama.
Bana ne oğlum? Bana ne? O benim öz annem bile değil. Beni evden kovdu. Ölüp ölmemesi umurumda değil, tamam mı? Beni kovdu ve açım. İşlerim düzgün gitmiyor artık. Yardım falan edemem. Ama abi, annem, annem.
Senin annen senin problemin ufaklık, tamam mı? Bundan sonra benden yardım bekleme. Artık işim yok, gücüm yok. Açlıkla yaşıyorum. O yüzden git babamı falan bul. Ondan yardım iste. Ben böyle deyince tabii Kratos ağlaya ağlaya koşarak gitti. Ve babamın dövüştüğü o meşhur arenanın yolunu tuttu. Babam mahallede cirit atıyordu. Ve deli gibi dövüşüyordu.
İşte Kratos'un hatırladığı o olay da bu.
Baba, baba yardım et, yardım et. Annem ölüyor baba, annem ölüyor. Baba, baba annemin durumu çok kötü. Baba kusuyor falan. Lütfen yardım et baba.
Ha? Küçük, senin burada ne işin var? Sen kör olmamış mıydın ya? Ben burada dövüş peşi... Aa! Senin yüzünden ısırıldım bak. Ben burada dövüş peşindeyim. Ben şampiyon olacağım. Arenalar kral olacağım. Seninle ve o annenle uğraşamam. Gidin kendi başınızın çaresine bakın.
Ama baba, baba. Yardım etmen lazım. Yardım. Yoksa annem ölecek.
Anne.
Anne. Anne. Anne. Anne hayır. Anne.
İşte Terminator. Ondan sonrası da malumunuz zaten. Kratos'un annesi vefat eder ve Kratos bütün bu olayı unutup suçu benim üstüme atar. O lanet dedeniz yüzünden ben yine kardeşimle kanlı bıçaklı olurum. Hatırladın mı Kratos? Babamızı hatırladın mı?
Ben hatırladım. Hatırladım abi. Evet. Evet, dediği gibi olmuştu.
Dediği gibi mi olmuştu? Ben zaten anlamıştım. <laughs> Tabii. Tabii canım. Benim babam öyle şeyler yapmaz. Terminatör. Ben sana başında ne demiştim? Benim babam şereflidir, namusludur. Aslan babam yapmaz öyle şeyler demiştim.
Hadi yap. Ne? Sen mi dedin bunu? Abicim bırak Allah'ını seversen. Babam zalim, ben onu sevmiyorum, o kötü bir adam. Kratos'un yanına geçmedin mi sen böyle diyerek değil?
Ya geçmedim. Babam beyaz pitbull Jack merhametli adamdır. Yapmaz öyle şeyler. Baba ben hep senin arkandaydım biliyor musun? Hep arkandaydım. Mike zorlama oğlum. Yemezler. Yalakalığını herkes gördü. Kratos. Yanlış hatırladığım birçok şey var. Kardeşim, hatırlaman gereken tek bir şey var. Sen üvey olsan da ben seni sevdim.
Ben de seni sevdim abi. Ben de seni sevdim. Zaten o yüzden ilk senden yardım istemeye geldim. O yüzden. Nerede abi? Babamız nerede?
Amca onu ben biliyorum. Dedemiz ölü. Ölü amca ölü. Terminatör hikayeye katılmam lazımdı. Ben hiç konuşmadım. Öldü amca öldü. Videonun sonuna doğru konuştum ama öldü.
Demek öldü ha. Demek öldü. Babamdan intikam alamadan göçtü gitti. Abi, ne olur intikam aldığını söyle.
Onu yap. Aldık ama onun intikamını aldık. Ondan intikam almadık. Bunu duyarsa bizi öldürür abiciğim.
Kesinlikle şşş, çaktırma. Videoyu kapat kapat kapat. Kapat. Onu yap. Tamam abi kapatayım. Oğlum gördüğünüz gibi lan. Bugün resmen neler öğrendik neler.
Lan babam masummuş. Bütün sıkıntı dedemdeymiş. Oraya ya.
Ya belliydi zaten kardeşim. Babamız Beyaz Pitbull Jack böyle şeyler yapmaz. Beyaz Pitbull Jack kalp yazar mıyız lütfen? Çünkü bir önceki bölümde çok kötü yorumlar vardı Jack'le ilgili. Jack'e zalim falan diyenler vardı. Jack kalp yazalım ve videoyu beğenmeyi unutmayalım. Videonun sonu.
Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Umarım videodan keyif almışsınızdır. Gördüğünüz gibi bugün GTA 5'te Pitbull'un hayatında bomba bir bölümü daha geride bıraktık. Ve bugün nihayet Jack'in karanlık geçmişini öğrendik. Arkadaşlar gördüğünüz gibi hiçbir şey asla göründüğü gibi değilmiş. Maalesef ki Jack'i az kalsın yağlı kazığa oturtuyordunuz yorumlarda. Oğlum durun bir dedim. Jack'in hikayesini bir dinleyelim. Çünkü tutuşmayan şeyler vardı. Ve gördüğünüz gibi sonunda Jack'in hikayesini öğrendik. Ve arkadaşlar bütün suçun dedemiz Karabela'da olduğunu öğrendik. Dedemizle ilgili baya kötü şeyler de görmüş olduk. Normalde iyi bir hayvan olarak biliyorduk. Arkadaşlar gördüğünüz gibi Jack'in üstündeki töhmet kalkmış oldu. Ve böylelikle de tekrardan Jack'le bütün ailemiz barıştı. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Ben şahsen acayip eğlendim. Bu geçmişe gitmeli bölümleri çok seviyorum. Şayet siz de seviyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi, kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı ve yorumlarınızı bırakmayı unutmayın. Ben şahsen şeye takıldım. Beyaz Pitbull Jack dedi ya, benim de annem senin oğlun korsan gibi bir şeydi. Ben şahsen Jack'in annesini ve hikayesini dinlemek isterim. Şayet siz de istiyorsanız bu videoya şöyle sağlam bir beğeni atın arkadaşlar. Hadi bunu yapabilirsiniz. Hepinize inanıyorum. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Oh my god. Ben istemiyorum Osman. İstemiyorum güreşmek falan. Gelme lan. Gelme. Abi geliyorum abi. Altta kaldım diye gerilme. Kalk lan kalk. Güreşeceğiz kalk. Su güreşi. Su güreşi. Osman istemiyorum. Aa, isteyeceksin abi, isteyeceksin. Gir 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 suya. Gir bakayım. <laughs> Altta kaldım diye üzülme. Üstte kaldım diye sevinme. Ben var ya ben abi. Ben acayip güreşçiyim abi. Ah! Parçalayacağım seni. Parçalayacağım. Gel lan Ronaldo, gel buraya. Kaçma. Gel. Ah, güzel. Karşılık veriyorsun ha. Gel bakayım. Kalk lan. Lan Osman. Sen kimsin beni suya itiyorsun lan? Oh my god. Gel lan gel. Osi. Seni çok pis döverim lan. Az önce sen eline bir şey mi aldın lan? Bıçak mı çekti az önce bana o? Oh my god. Ha yok, gözüm öyle görmüş. Oh my god. Kolları bıçak gibi herifin. Gel lan Osi. Gel. Oh my god. Madem dövüş istiyorsun. Masi. Oh my god. Çok fena çekti. Masi. Suya düştüm suya. Oh my god. Kapat lan şu müziği Masi. Kapat. Osimhen. Masi'nin ortama uygun müzik hazırlamasının bir önemi yok. Benim 40 yaşında olmamın bir önemi yok. Sana hakaret etmememe rağmen dövüşüyor olmamızın bir önemi yok. Ben seni döveceğim. Döveceğim.
Basit devrilmiyor lan. Oh my god.
Ben adamı kötü yaparım abi. Kötü. Benim adım Victor. Soyadım Osimhen. Ronaldo ayağa kalksan da beni yenemen. Gel bakayım böyle gel. Senden yapacağım sucuklu menemen.